Merhaba Doğa. Binbirgece Masalları 511. Gece. Karanlık çökünce askerler ayrıştı. Her ordu kendi mekanına gitti. Hükümdar Kağıt askerlerini teftiş edince 5000 kişinin öldürülmüş olduğunu öğrenip çok öfkelendi. Hükümdar Tigmos da askerlerini kontrol edince 3000 süvarinin öldürüldüğünü gördü. Hepsi hükümdarın seçkin askerlerindendi. O da öfkelendi. Hükümdar Kağıt ikinci kere meydana çıktı. İlk yaptığı gibi yaptı. Her biri kendisinin muzaffer olmasını istiyordu. Hükümdar Kağıt askerlerine bağırarak, birebir vuruşacak kimse var mı? Çıksın ve bizim için savaşma ve vuruşma kapısını açsın, dedi. Berkik adlı bir süvari filin üzerinde öne çıktı. Sonra filinden inip hükümdarın önünde toprağı öptü ve savaşmak için izin kendisinden istedi. Ardından filin üzerine çıktı. <coughs> Meydana doğru geldi ve aranızda benimle çarpışacak ve bana meydan okuyacak kimse var mı diye bağırdı. Tigmos bu sözleri işitince, aranızda bu savaşçıyla kim çarpışır dedi. Safların arasından bir süvari öne çıktı. O da haşmetli bir ata binmişti. Atından inip hükümdarın önünde yeri öptü ve savaşmak için izin istedi. Sonra Berkik'e doğru gitti. Berkik, sen kimsin ki tek başına benimle savaşma cüretini gösteriyorsun? Adın nedir dedi. O da, benim adım Gazanfer bin Kemil'dir diye karşılık verdi. Berkik, ben ülkemde senin adını duymuştum dedi. Ekledi. Sen kim? Kahramanların safları arasında savaşmak kim? Gazanfer onun sözlerini işitince kolunun altından demir bir sopayı çıkarttı. Berkik de elindeki kılıcı kaldırdı ve şiddetli bir şekilde vurmaya başladılar. Berkik Gazanfer'e kılıçla vurdu. Ancak zırhına isabet ettiğinden bir şey olmadı. Gazanfer de demirle karşı saldırıda bulundu ve Berkik'in etini filin etiyle yekpare etti. Hemen başka bir savaşçı meydana çıkıp Gazanfer'e, sen kim oluyorsun da benim kardeşimi öldürüyorsun dedi. Ve elindeki topuzu alıp Gazanfer'e saldırdı. Darbe onun koluna isabet etti. Gazanfer bu durum karşısında kılıcını alıp cengavere vurdu ve onu ikiye ayırdı. Kanındaki buharlar yükselmeye başladı. Gazanfer hükümdar Tigmos'a doğru koşmaya başladı.
Hükümdar Kağıt bu hali görünce askerlerine "Meydana gidin ve süvarilerle savaşın" diye bağırdı. Tigmos da askerleriyle ve ordusuyla meydana geldi. Vuruşma başladı. Atlar kişniyor, askerler naralar atıyor, kılıçlar iniyor, süvariler öne çıkıyor, birbirleriyle vuruşuyorlardı. Bu esnada korkaklar meydandan kaçmıştı bile. Davullar çalınıyor, savaş borazanları öttürülüyordu. Duyulan tek ses silahların şakırtıları ve askerlerin naralarıydı. Bu esnada kahramanların ve savaşçıların çoğu helak oldu. İki ordu güneş feleğin kubbesinden dönene kadar savaştılar. Sonra hükümdar Tigmos askeri ve ordusuyla ayrılıp çadırına döndü. Hükümdar Kağıt da kendi çadırına döndü. Hükümdar Tigmos adamlarını teftiş ettiğinde 5000 süvarinin öldüğünü gördü. 4'te bayrak da kırılmıştı. Tigmos haberi alınca üzüldü ve öfkelendi. Hükümdar Kağıt'a gelirsek, o da askerlerini teftiş etti. 6000 seçkin süvari ve savaşçının öldürüldüğünü, 9 bayrağın kırıldığını gördü. Savaş aralarında 3 gün daha devam etti. Hükümdar Kağıt bir mektup yazarak bir askeriyle birlikte Farkun el-Kelp denilen bir hükümdara gönderdi. Hükümdar Kağıt anne tarafından onun akraba olduğunu söylüyordu. Hükümdar Farkun haber alınca askerlerini, ordularını toplayıp yola çıktı. Bu sözlerin ardından Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.